Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. dokuzuncu sınıflar <laughs> merhaba diyoruz. Gençler sizle sağlam ilerleyeceğiz. Kadın ders konu anlatımları da olacaktır. Sizleri böyle dokuzdan alıp inşallah sınava kadar da hiçbir şekilde sorun yaşatmadan e, böyle size ulaştırmak için elimden geleni yapacağım. E, zaten arkadaşlar beni tanımak istiyorsanız da videonun açıklama kısmında benim öğrencilerle yaptığım koçluk videolarım var. Oradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Ders anlatımlarım da var gençler. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. Çünkü arkadaşlar ben dokuz sınıflara çok ama çok önem veriyorum. Çünkü her şeyin başı dokuzuncu sınıf. Şimdi gençler dokuzuncu sınıf nasıl ders çalışmalı, nereye dikkat etmeye gelin onlara bir bakalım. Şimdi gençler dokuzuncu sınıf aslında biraz olsun e, T Y T'nin temeli. Yani aslında tamamen temeli ama e, sizler sekizden dokuza geçtiğinizden dolayı da sekize çok ders çalıştığınızdan dolayı dokuzu biraz yatış olarak görüyorsunuz. Ve bu da arkadaşlar aslında bizim temel atmamıza çok büyük bir engel oluyor. Evet e, biraz yatış olsun ama yatışımızda ne yapmamız lazım? Akıllı planlı şekilde yürütmemiz gerekecektir. Şimdi hocam peki ne yapalım? Arkadaşlar dokuz sınıflar şunu yapmalım. Okuldan geldikten sonra o gün derste gördüğünüz konuların en az bir iki yüz saat tekrarını yapmanız gerekecektir gençler. Çünkü dediğimiz gibi dokuz sınıf neydi? T Y T'nin temeliydi. Sen okuldan geldin, yarım saat bir saat mola verdin. Bir buçuk iki saatte ne yaparsın? O gün okulda gördüğün defterini, yani gördüğün konu defterden tekrar edebilirsin. İlla ki anlamadığın, unuttuğun yerler olacaktır. Onlar da hemen ne yapman gerekiyor? Konu anlatımı kitabından hemen öğrenmen gerekiyor. Eğer kendin öğrenemiyorsan da, öğrenemiyorsun da YouTube'dan ya da ertesi gün okula gidip öğretmenine sorup öğrenmen gerekecektir. Cuma günleri haftalık tekrar yapıyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın sizi çok fazla yormuyorum. Cuma günü haftalık tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Herhangi bir cumartesi ya da pazar günü de o hafta gördüğünüz konularla alakalı mutlaka ama mutlaka seksen yüz arası soru çözmeniz gerekecektir. Ha şunu unuttum gençler. Günlük tekrar yaparken de en az bir otuz elli tane arası, yani otuz kırk elli gibi gençler e, konunun büyüklüğüne göre de soru çözmeniz gerekecektir. Eğer bu şekilde çalışırsanız dokuzuncu sınıf arkadaşlar bizim için cüllop gibi geçecektir. Yani bunlara uyun. Başka bir şey yapmanız gerek olmayacaktır. Gençler dediğim gibi koçluk videolarım videonun açıklama kısmında var. Oradan da ne yapabilirsiniz? Beni daha rahat tanıyıp e, koçluk içinde beraber çalışmaya başlayabiliriz diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz.